Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere yeni bir kanal açtım. Valla oraya da İngilizce içerik falan, böyle Fortnite videoları falan yükleyeceğim arkadaşlar. Eğer ilginiz varsa ve böyle seviyorsanız videoları, oraya da başka böyle değişik videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Yani bir en azından abone olup oradaki videoları like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani izleyebilirsiniz eğer alakanız ve ilginiz varsa ve seviyorsanız arkadaşlar. Valla ben de çok ama çok mutlu olurum. İnşallah gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Ve bu kanalda da video atmaya devam <laughs> edeceğim. Tabii ki bu, bu kanalı bırakıyorum falan değil. Yani iki kanalda video atmaya çalışacağım. Yani ne bileyim, öyle daha güzel oluyor. Böyle eğlenince en azından hem alakalı olanlar oraya gider, oradan izler, buradan da izler. Yani buradan hatta Pet Simulator X videoları atmaya devam edeceğim. Mesela gördüğünüz üzere iki güne de yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Yani buradan da devam edeceğiz. Canlı yayınlar falan açarım. Doğrusu oynarız. Yani gelmeyi ve katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere şu an ekranda çıkmış olması gerekiyor. Ve açıklamalar kısmına da o kanalımın linkini bıraktım arkadaşlar. İnşallah gününüz iyi geçer. İyi iftarlar.